Ha, ben içeride oynuyorum ya. Sıkıldım.
Ya.
Tamam, buradayım. Burada. Yaptım yaptım. Merhaba arkadaşlar, ben Kürşat. Bugün Mahmut izin verdi. Ondan YouTube videosu yapacağım bir tane. Sizlerle birlikte sahte Brawl Stars'ta birkaç el oynayacağım. Umarım kazanır da Mahmut'un sahte Brawl Stars'taki hesabına biraz kupa kazandırırız. Bence Max alalım. Max güzeldir. Max yakışıklı. Ulan. Mahmut şu an bana vuruyor. Gizlice video çekiyorum, yalan söyledim. Şu an bana vuruyor. Hem Mahmut'a vs atacağım hem Brawl Stars'ta vs atacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'ta. Wow. Mahmut arkadaşlar. Mahmut'a vs atıyorum. Hem de sizlerle oynuyorum. Çok resmen şok. Arkadaşlar şu an can çekişiyorum. Hem Mahmut'u bacağımla vs atıp hem de size burada konuşuyorum telefonda. Çok garip. Hem de Mahmut'u telefonu bence. Kapıyı kapattı şerefsiz Mahmut. Neyse devam edelim. Max zaman. Arkadaşlar Mahmut gelecek. Ben çalışıyorum. Efsane bir maç olacak. Hem gerçek hayatta,
Gerizekalı.
hem gerçek hayatta hem de oyunda vs atıyorum arkadaşlar. Ben mükemmel bir hayat oyuncusuyum. Mahmut bana yardım edip kendi küreğini verdi. Şimdi sadece hareket ettiğimizde.
Ya. Aa.
Sen de bana vurmuştun.
Orospu.
Mahmut geldi. Bütün robotlar sıçtık. Arkadaşlar sıçtık. Arkadaşlar sıçtık. İmza atıyor, sıçtık. Koş koş koş. Koş koş sıçtık. Sıçtık artık. Arkadaşlar sıçtık, hayırlı.
Gelmesi kadar alırım.
Arkadaşlar sıçtık. Sıçtık sıçtık sıçtık. Kesin sıçtık.
Arkadaşlar sıçtık. İmzamı atıyorum, sıçtık. Bir de bitiriyorum, sıçtık. Arkadaşlar ben öldürüyorum. Robot kraldır. Krasin.
Bak benim karakterlerim.
Krasin. Arkadaşlar sıçtığımız imzasını atıyorum.
Aa, bir sürü sıfır. Arka geldi. Nasıl ya? Baksana. Senden daha çok şeyim var. Senin bir var, benim 7000. <laughs> Orospu çocuğu. Aa. Aa.
<laughs>
Sikik bir yerine. Sikik orospu. Aa.
Arkadaşlar
Bebeği götüne.
ben tam bir şerefsiz. Şu an Mahmut koltuğuna oturuyor.
Bebeği götüne sokacağım.
<laughs> Çığlık atıyor. Şu an Mahmut'a can çekişti. Şu an bana orospu çocuğu diyor. Şimdi buna vs.
Çöp.
Şimdi ona bacağımla vs atacağım. <laughs> Arkadaşlar bunu YouTube'a koyacağım mı koymayacağım mı bilmiyorum.
Siktir.
Mahmut bilir. Neyse. Yani Dynamike oynuyorum. Dynamike abi çökme abi. Çok güzel. Tam avcılık. Siktir siktir ben seni. Şimdi Mahmut'u da sikiyorum aynı anda. Arkadaşlar hem oyundaki sikiyorum hem de Mahmut'u sikiyorum. Oyunda ne yapıyorsam Mahmut'u da aynısını yapıyorum. Kafam çıkıyor oğlum. Ben de burada Mahmut'u sikeyim. Çok güzel bir mantık zekam var ya. İşte ben 5 IQ olmam lazım.
Ay.
Arkadaşlar cidden bunu YouTube'a koyacağım Mahmut'tan çakal şekilde.
Ay. Birazdan ben de kafasını gerekli şekilde bilmiyorum sen nereye yapacağım. Bilmiyorum.
Arkadaşlar Mahmut daha beni de benimle artistik taslıyor hıyar herif.
Sana burayı bir göstereyim.
Allah hıyar o seni hıyar herif.
Orospu!
Orospu diyor bana.
Tamam ben.
Arkadaşlar kaybediyoruz ama benim için önemli olan Mahmut'u dövüyor. Işte.
Arkadaşlar vesaire devam ediyoruz. Arkadaşlar kaybettik. Bu video bu kadardı. Mahmut'u siktiğim, oyunu oynayıp oynayıp kaybettiğim ve Mahmut'u siktiğim videolar devam etmemi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni ben de YouTube kanalı açacağım kendime. Onun adı da Kürşat 5656 Reis olacak. Umarım sizi bekliyorum. Umarım gelirsiniz.
Arkadaşlar ben
Sizi bekliyorum arkadaşlar.
Kürşat 31 oldu.
Arkadaşlar değiştim kanalına, Kürşat 56 56 31 yapacağım. Umarım gelir. Hayırlı işler dilerim. Hayırlı günler. Umarım götürürüz odun girmez. İyi günler dilerim. Za.